Evde kal Türkiye.
Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı, can pazarı bu oyun olmaz.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Beyaz giyer kış günü, sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 ha.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Biraz daha sabret güzelim ha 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 şov.
Okulumuzun açılması için, sevdiklerimiz için, sağlığımız için evde kal Türkiye.
Bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz.
Şimdi parmağımız boşken batırıyoruz.
Sonra dizini döversin. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü.
Hiçbir şey olmadı bakın. Deterjana batıralım.
Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle iyi yaz.
Şimdi basıyoruz. Bakın nasıl kenara geldi.
Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha ha
Size elinizi yirmi yirmi saniyede yıkayın.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil
Sağlığın için evde kal Türkiye. Unutmayın arkadaşlar, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Hayatta kalmak için evde kal Türkiye.
Barış iğneyi kendine batırır,
Sağlık ekiplerine emeklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Evde kal Türkiye.
Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle iyi yaz.
Şimdi koyuyorum. Alıyorum bardaklarımı.
Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın
Evde kal Türkiye. Ellerini sık sık yıkayın.
Koronavirüs alacağınız tedbirlerden güçlü değildir. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 show. Çok yaşa.
Yarınlarımız için evde kal Türkiye.
Mutlu bir gelecek için evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar Türkiye.
Ha içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha ha ha
Siz de bizim için evde kalın.
Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman
Evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar.
ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 show. Çok yaşa.
Kendiniz için ve sevdikleriniz için
Evde kalın Türkiye.
Limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu
Hastalanmamak için, sağlığımız için. Hayat eve sığar, evinde kal Türkiye.
Koronaya karşı alınan ilk tedbiriniz evde kalmak olsun. Evde kal Türkiye.